Selam arkadaşlar. Bugün uzun zamandır beklediğimiz güncelleme, yani güncelleme değil aslında, var birkaç gündür herhalde. Ben yeni gördüm. Yeni bir YouTube kanalından esinlenerek gördüm ve bunun da daha çok yaygınlaşmasını, insanların öğrenmesi için videosunu çekmeyi düşündüğüm için yapıyorum bu video içeriğini. Arkadaşlar, Rise of Kingdoms'a uzun zamandır gelmeyen mail, Facebook, Apple girişi olsun, Google girişi olsun, Gmail olsun, bütün sistemlerin, bütün bağlantıların kaldırılma özelliği gelmiş bulunmakta. Bu özelliğin kullanımı da çok basit. Ben bunu yaptım, uyguladım az önce ve işe yarıyor. Bir şartları var, birkaç tane gereksinimi var. Aşırı basit bir yöntemle yapıp kaldırabilirsiniz siz de. Bunu size bu videoda göstereceğim. Neden daha yıl oyun çıkalı 5 yıl oldu, hala bu özellik daha yeni gelmesinin sebebi oyunda hesap satışı çok popüler ve yaygın bir durum arkadaşlar ve çok maliyetli bir durum. Oyuncular sıfırdan hesap yapması çok maliyetli olduğundan dolayı hesaplar çok çok ucuz fiyatına, yani yok fiyatına satıldığından kaynaklı bunu getirmiyorlardı ama şöyle bir durum da oluyor topluluk içerisinde. Sizin Gmail'iniz çalınabiliyor, erişim engeli alabiliyorsunuz, mailinizi kaldırmış olabiliyorsunuz, unutmuş olabiliyorsunuz. Bunlar yaşanan durumlar olduğundan dolayı bunu getirmeleri mantıklı olmuş. Bence yapılması gereken bir durumdu. İlk aşama arkadaşlar, hesabımızın profilini tıklıyoruz. Oradan ayarlar sekmesine geliyoruz. Göstereyim arkadaşlar size, bütün hesap bağlantılarımın bağlı olması gerekiyor burada. Arkadaşlar burada Google bağlı, Facebook bağlı, ben de Apple'da bağlı, Game Center'da, hani Android kısımları da bağlı bende. Ama kullanmıyorum şu an. Sadece Apple girişi ve Google girişi kullanıyorum. Facebook girişte bir sıkıntı olursa anlık girmem için bulunsun diye yapıyorum. Lilith'in bize kurduğu, bize sağlamış olduğu Gmail değil de e-posta adresimiz var. Lilith'den e-posta adresimizin olması gerekiyor. Yani buradaki kaydımızın aktif olup kayıtlı olması gerekiyor Lilith'e. Yani normal Gmail'imizi bağladığımızda bu olayı yapamıyoruz açıkçası. İlk önce Lilith'e bağlamamız gerekiyor. Bundan sonra arkadaşlar müşteri destek birimine geliyoruz. Müşteri destek biriminden hesap merkezine tıklıyoruz. Hesap merkezinden bağlantı yönetimine geliyoruz arkadaşlar. Burada benim bağlantımı ne zaman silip yeni bağlantıya geçtiğim yazıyor. Ben bunu az önce yaptım, kaldırdım. Mail adresimi değiştirdim. Geldiğini gördüğüm anda yaptım ve mükemmel bir şey olduğu için ayrıyetten Facebook'um da çalınmıştı. Yapmak için çok uğraştım, olmadı. Şimdi yaptım. Gördüğünüz üzere bağlantıyı kaldır. Google PS, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Game Center Apple'da ilgili bir durum olduğunu biliyorum da bu da büyük ihtimalle Google Play Games Store'dur. Play Games Store'dur büyük ihtimalle Google'ın. Böyle bütün bağlantılarımız var. Bunları kaldırmak için sadece kaldır yerine basıp herhangi birini kaldıralım. Mesela buna kaldır diyoruz arkadaşlar. Mail adresimize geliyor kod. Kodu aldıktan sonra onayladığımızda kaldırıyoruz. Tek şartı arkadaşlar, burada en önemli şart, eğer bağlantınızı kaldırdığınızdan itibaren tekrar bağlantınızı kaldırmanız için 30 günlük bir süre beklemeniz gerekiyor. Bu 30 gün bekledikten sonra olabilecek, yani tekrardan bağlantıyı o zaman kaldırabiliyorsunuz. 30 gün yani yanlış maile bağlarsanız, kaldırmak isterseniz kaldıramayacağınız ortada. Buna göre dikkatli olarak yapın işleminizi. Artık bu sistem geldiği için çok basit. Artık herkes satışlarını da yapabilir, mailleri kaldırıp çok kolay bir yöntem oldu. Daha da basitleşti. Ben bu hesabı satmayacak, kalıcı mailim var diye istediğim zaman mailimi kaldırıp satabilirim. Çok daha basitleşti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.